Şahini ile birlikte dolaşan Sonko adında bir avcı vardı. Mutsu eyaletinin Tamura no Ko denen bölgesinde yaşardı. Bir gün yine ava çıktı. Ama vuracak hiçbir şey bulamadı. Eve dönerken Akanuma denen yerde, geçmek üzere olduğu nehirde yan yana yüzen bir çift Oshidori ile karşılaştı. Oshidori öldürmek hiç iyi bir şey değildir. Ama Sonko'nun karnı pek acıkmıştı. Bu yüzden onlara nişan aldı. Attığı ok erkek ördeğe saplanmış, dişisi ise nehrin karşı kıyısına kaçıp sazlıkların arasında gözden kaybolmuştu. Sonko ölü kuşu alıp eve götürdü, pişirip yedi. O gece kasvetli bir rüya gördü. Rüyasında güzel bir kadın odasına giriyor, gelip başucunda duruyor, ağlamaya başlıyordu. Öylesine acı acı ağlıyordu ki, Sonko onu dinlerken yüreğinin paramparça olduğunu hissediyordu. Kadın ağlarken ona şunları söylüyordu. Ah, onu neden öldürdün? Ne günahı vardı onun? Akanuma'da ne kadar mutluyduk biz. Ve sen onu öldürdün. Onun sana ne kötülüğü dokundu? Ne yaptığının farkında mısın? Ne zalimce, ne haince bir şey yaptığını biliyor musun? Keşke beni de öldürseydin. Çünkü ben kocam olmadan yaşayamam. Sana bunları söylemeye geldim. Sonra yine yüksek sesle ve insanın iliklerine işleyen bir acı içinde ağlarken şu şiiri okudu. Gün batarken ona benimle gel demiştim. Şimdi Akanuma sazlıklarının gölgesinde yapayalnız uyumak. Ah, nasıl da anlatılmaz bir perişanlıktır bu. Bu dizeleri söyledikten sonra dedi ki, bilemezsin. Ne yaptığının farkında bile değilsin. Ama yarın Akanuma'ya gittiğinde göreceksin sen. Evet, göreceksin. Böyle söyleyerek ve acınacak bir halde ağlayarak çekip gitti. Sonko sabah uyandığında gördüğü düşü öylesine canlı anımsıyordu ki kendini çok rahatsız hissetti.
Sonra kadının sözleri geldi aklına. Ama yarın Akanuma'ya gittiğinde göreceksin sen. Evet, göreceksin. Bir an önce oraya gitmeye karar verdi. Böylece gördüklerinin yalnızca bir düş olup olmadığını anlayabilecekti. Akanuma'ya giderek doğruca nehir kıyısına vardı. Orada dişi Oshidori'nin tek başına yüzdüğünü gördü. Kuş da aynı anda Sonko'yu görmüştü. Ama ondan kaçacağı yerde gözlerini garip bir bakışla adamın gözlerine dikmiş, yüzerek doğruca üstüne geliyordu. Sonra ansızın gagasıyla kendi gövdesini deşmeye başladı ve avcının gözleri önünde ölüp gitti. Sonko saçlarını kazıtıp rahip oldu.